Bizim yaş almış kıymetli dedelerimiz ve atalarımız ne kadar sağlıklıydı ve ne kadar uzun yaşıyorlardı hepimiz biliyoruz. Yapılan araştırmaların tamamında bu şanslı büyüklerimizin doğal ve kaynak suyu içtikleri için bu kadar uzun ömürlü oldukları kanıtlanmıştır. İşte içtiğimiz su bu kadar önemlidir hayatımızda. Bizim neslimiz damacanalardan, çeşmelerden, arıtma cihazlarından, borulardan geçerken molekülleri birleşip kütle halinde büyüyerek bağırsaklarımızdan emilimi imkansız olan suyu içiyor. Bu da bizi su eksikliğimizden dolayı tüm vücudumuzda içinden çıkılmaz sorunlarla karşı karşıya getiriyor. Artık bunu çözdük. Nasıl mı? Şöyle ki, manyetik canlandırma tablamız bu sorunu çözüyor ve içtiğimiz suyu canlı hale getiriyor. Böyle bir manyetik canlandırma tablamız var. Altı tamamen manyetik mıknatıslı olup 25.000 Gauss gücündedir. Bu tablayı masanın üstüne koyuyoruz. Tam 5 dakika hangi suyu içiyorsak üzerine bırakıyoruz. Manyetik canlandırma tablası masanızın üzerinde duracak ömürlük bir ürün. Bu canlı olmayan suyu tam 5 dakikada moleküllerini parçalayıp küçük hale getiriyor. Molekülleri küçük hale gelmiş olan bu kaliteli ve canlanmış su, böylelikle sağlıklı olabilmemiz için vücudumuzdaki tüm görevlerini yerine rahatlıkla getirebilmiş oluyor. Artık içimiz çok rahat. Çünkü dedelerimizin içtiği kadar canlı su içiyoruz. Bağırsak emilimi yapılabilen suyu içtiğimizde vücudumuza giren su bizim ayakta kalmamızı, sağlıklı olmamızı ve vücudumuzun çürümemesini sağlıyor.